Ee, Ali İzzetbegoviç'in kabri şerifinin başındayız ve bu büyük şehitlikte.
Evet. Evet.
Ee, Ali İzzetbegoviç hakkında ne dersiniz? Düşmanlarımıza benzediğimiz gün yeniliriz diyen adam.
Efendim,
Savaş bittiğinde dostlarımızın sessizliğini hatırlayacağız düşmanlarımızın sözlerinin yanında diyen adam. Ee, ve bu şehitlik hakkında ne söylersiniz? Bu savaş niye oldu?
efendim e, öncelikle İzzetbegoviç için şahsi kanaatimi arz edeyim. yirminci asırda İslam dünyasında Müslümanların çok ihmal ettikleri tefekkür sahasında iki zat çıktı.
Evet.
Doğuda Muhammed İkbal, Batı'da Aliya İzzetbegoviç.
İzzetbegoviç. Evet.
Bunun üzerine söz söylemeye lüzum yok. Maalesef benzetmelerimiz bile Bilge Kral.
O kadar çok karşı çıkıyorum ki ben ona.
O kadar bir münasebetsiz ve kendimizden uzağız ki.
Evet.
Niye Bilge Kral? Hazretin krallıkla ne alakası var?
Ne alakası var? Türkiye'de niye kullanıyor?
Evet.
Bizim yayın organlarında bile Bilge Kral diye.
Evet.
Kral kim ya?
Niye?
Adam krallara karşı savaşmış.
Hasılı işte, işte mütefekkir o kadar tefekkürden uzaklaşmışız ki mütefekkir kelimesinin bile manasını kaybetmişiz.
Mütefekkir, alim, bilge, lider.
Ee, bu kadar söz, yani arif olana tarif gerekmez ama tarifleri arifler yapar.
Evet. Eyvallah.
Bunun üzerine konuşmanın, bu sözlerin üzerine konuşmanın bir manası yok. Bu savaşın niye olduğu. Kameraman arkadaşlar şu ak zambağı gösterebilirlerse, şunda da var, o da bir şehit.
Evet. Var. Evet, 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 evet.
Altında akzambak. Bendeniz Harbin hemen ertesi senesinde e, Saraybosna'ya gelmiştim.
Yani bittikten sonra mı?
Tabii bir vazife gereği.
Savaş bitti.
Evet, savaş bittiğinin ertesi senesinde ve o kadar e, savaşın izleri belliydi ki bila istisna her binada kurşun yarası, e, elektrik doğru dürüst yok, su, te, su doğru dürüst çalışmıyor. Başçarşı yine başçarşı ama harap.
Harada.
Efendim, e, Başçarşı'da Allah kimseye vermesin, iki bacağını e, harpte kaybetmiş bir gazi. Biz bu savaşı üç şey için yaptık dedi. Biri, Allah'a emanet sözünü söyleyebilmek için. Çünkü ne yazık ki komünist dönemde de krallık döneminden daha sert olmak üzere Allah'a emanet lafı yok. Yasak.
Bu, burada vedalaşma sözü Allah'a emanet ve yasak.
Efendim iyi, iyi geceler, Allah'a ısmarladık, nasılsınız, selametle gidin, selametle kalın.
Evet.
Her şeye Allah'a emanet.
Ve tabii söyleyiş var. Allah emanet.
Allah emanet diyorlar.
Hani Allah'a ile E'nin A ve H'si birleşip Allah emanet tarzında söyleniyor.
Evet. Evet.
Bunu söylemek yasaktı. Bunun için harbettik. Bu aynı zamanda şahsiyet ifadesi hocam.
Müthiş. Tabii.
Mesela Allah'a emanet meselesi değil, şahsiyet.
Değil, Allah için harbettik demektir.
Ayrıca bu akzambak çiçeği, biliyorsunuz bugünkü Bosna Hersek bayrağında yıldızlar var.
Evet. Evet. Evet.
Boşnak bayrağında bu akzambaklar vardır.
Akzambak vardır. Ya.
O Boşnak bayrağı o.
Çok teşekkür ediyoruz üstadım.
Aliya'nın huzurunda bütün şühedaya ve Allah yolunda çalışıp
Evet, evet. Şehit düşen, gazi olanlara,
ahirete intikal edenlere, onlar da onlar gibidir. Ve hasuna ulaike rafika.
evet, hepsine buradan fatihalar gönderiyoruz.
Fatihalar.